Merhaba YouTube, hoş geldiniz. beşinci serimizi bitirmiştik. altıncı videomuzdayız. Dış mekan, gerçekçi dış mekan modellemesi yapıyoruz. Sahnemizi hazırlıyoruz. Yavaş yavaş her şey güzel yerine oturmaya başladı. Bu videoyu izlemeden önce kanalımıza abone olmayı ve izledikten sonra beğenirseniz beğene basmayı sakın unutmayın. Bize destek olun. Biz de bu tür videolara devam edelim. Ayrıca bu videoyu izlemeden önce bir önceki videoyu mutlaka izlemelisiniz. Yoksa anlattığımız hiçbir şeyi yerli yerine oturtturamazsınız, öğrenemezsiniz. Bir önceki videonun kartları burada yukarıda şurada bir yerde çıkacak arkadaşlar. Oradan o kartı tıklayarak bir önceki videoyu izleyebilirsiniz neler yaptık diye. Ben render aldım arkadaşlar. Işık ayarları henüz yapılmadı ama şöyle e, büyütürsek, ekranı büyütecek olursak aşağı yukarı şöyle bir görüntümüz oldu bir önceki çalışmamızda, bir önceki videoda. Şimdi bunu geliştireceğiz. Buralara şezlong, işte masa, ağaçlandırma, işte içeride bazı düzenlemeler yapacağız. Devam ediyoruz çalışmalarımıza. Ama mutlaka önceki videolarımızı izleyin. Tekrar altını çizerek söylemiş olalım. Evet arkadaşlar, şimdi hazır modeller var. İsterseniz kendiniz de modelleyebilirsiniz. Ben zaman kaybetmek istemediğim için ee, şey yapmak istedim arkadaşlar. Ee, güzel bir web sitesi paylaşmak istiyorum sizle. üç D sky nokta org diye bir web sitesi var. Burada e, ücretsiz, mesela atıyorum e, işte e, şey arayalım. Sunbed mesela, şezlong. Şuradan free'yi seçebiliyorsunuz. Render olarak V-Ray'i seçebilirsiniz. Buradan indirebileceğiniz şeyler var. Günlük olarak yirmi dört saatte bir üç tane ücretsiz model indirebiliyorsunuz buradan. Hani zaman kaybetmek istemezseniz bu siteyi kullanabilirsiniz. Açıklamalar bölümüne linkini de koyacağım arkadaşlar. Benim hazır şeyim vardı. Onu da açalım. Ee, birkaç tane obje hazırladım. Bunların yerleşimini yapacağız. Şezlong vesaire. Eksik kaldığımız yeri kendimiz modelleriz arkadaşlar. Evet. Ee, şimdi birincisi buraya dediğim gibi bizim referans bir fotoğrafımız var. Müşterimizin özellikle üstüne basa basa istediği. Bunun üzerinden gidiyoruz. Buraya bir şezlong vesaire bunları koyacağız arkadaşlar. Sahnemizde bir top görünümüne geçelim. Sahnemiz burası. Top görünümünde şu bölüme şezlong koyacağız. Çok basit. Koymak çok basit. Top görünümünde yaparsanız daha kolay olur. Benim alışkanlığım o yönde. Şezlong modelimi açıyorum arkadaşlar. üç D Max modelini alıyorum. Ee, ve buraya taşıyıp Merge File e, sekmesini tıklıyorum arkadaşlar. Merge File'ı tıkladıktan sonra bunu evirip çevirebilirsiniz. Şöyle çevirelim.
Ee, şöyle konumlandıralım bunu hafif şu, şu şekilde. Tamam. Ee, ve left sekmesine geçerek, hatta şöyle yapalım. Floor generatörü biliyorsunuz, floor'u seçiyorum. İkisi C T R L'ye basılı olarak seçili bıraktım. Alt Q tuşuyla izole ediyorum. Ve e, yan görünüme geçip şunu kapatalım. C T R L'ye basıp alta bası şey özür dilerim. Alta basılı tutarak e, seçimini bırakmak istediğim nesnenin üstünden geçiyorum. Bırakıyor. Bunun ayaklarını konumlandırmasını yapmak için izole ettim. Daha rahat etmek için. E, ben bu konumlandırma işlemleri için arkadaşlar daha rahat hareket edebilmek adına iki nesneyi seçerek izole ediyorum. Sağ tuşa basıp End Isolate dediğimiz zaman evet, şezlongumuzu buraya koymuş bulunduk. Şurada arkadaşlar burada önemli bir detay vermek istiyorum sizlere. Bakın kaplamaları gelmedi. Şöyle aslında şezlongun nasıl görünmesi gerekiyor? Böyle görünmesi gerekiyor. Bunun bu şekilde görünmesi için materyal editörde bir işlem yapmamız gerekiyor. Çok basit. Hiç kendinizi sıkmayın nasıl olacak, nasıl bitecek diye. Materyal editörümüzü açıyoruz. üç D Max bu konuda çok güzel kolaylıklar sağlamış arkadaşlar. Herhangi bir boş slota gelelim. Şurayı seçeyim. Materyal Pick from Object diye bir seçenek var arkadaşlar. Bunu tıklıyoruz. Mesela şu ahşap bölüme tıkladım. Geldi. Materyali çekmemiş bakın. Çekmesi için ne yapacağız arkadaşlar? Buraya giriyorum. Wood demiş. Buraya girdim. Bakın arıyorum. Bir tane bitmap arıyorum. Bitmap'i buldum. Şimdi gideceğim. Objemin olduğu dizine gideceğim arkadaşlar. Şöyle O B J diye klasör açmıştım. Şezlong şunu arıyor. Open diyelim. Gördüğünüz gibi kaplamamız geldi. Bu bitmap yerine daha farklı bir kaplama da kullanabilirsiniz. Yani daha farklı bir renk olmasını istiyorsanız kullanabilirsiniz elbette. Şöyle geriye çıkalım. Başka bump kanalında bir şey var mı ona bakalım. Evet varmış. Bump'ta da bir şey var. Bunu da e, masa üstüne gelelim. Yeni proje, tekstür, özür dilerim, objeye gelelim. Şezlongumuz. Open diyelim. Burada bunu bulamadı arkadaşlar. Daha farklı bir dosyaymış. Tamam. Bump kanalına da aynı dosyayı açabiliriz. Gördüğünüz gibi burada bir değişiklik oldu. Güzel bir değişiklik. Şöyle gelelim. Bir de burada alüminyum var arkadaşlar. Şimdi tek materyal slotunda birçok farklı kanalda çalışma yapmış arkadaşlar. Şimdi bu alüminyum bölümler, yani şu ayak bölümleri e, I D vermiş. Mesela oraya iki nolu I D vermiş. Buraya bir nolu I D. Ve burada multi-sub object materyali oluşturmuş. Bakın burası şey değil farkındaysanız. E, V-Ray değil. Mesela şuraya geldiğiniz zaman burada V-Ray materyal var. Ama burada multi-sub object var. E, bunun altında V-Ray slotları oluşturmuş. Dolayısıyla biz alüminyum, e, bu resim aramıyor. Alüminyumda resim koymamış. Sadece Reflect Glossiness'a koymuş. E, şöyle bir şey.
Renk miksajı kullanmış. Yani V-Ray şeyleri, materyalleri içine girdikçe böyle büyük bir dehliz arkadaşlar. O yüzden böyle sarmal gibi, ahtapotun kolları gibi uzatabildiğiniz kadar uzatabilirsiniz. Materyalin kalitesini arttırmak için. Ben burada on beşin çok olduğunu düşünüyorum. Şu şekilde yapalım. E, şunu da on yapalım. Hatta ben burada böyle bir materyal kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle alüminyum değil de alüminyum değil de bakın ben bunu değiştireceğim. Tıkladım. Şuraya V-Ray materyali tıklayarak yeni bir materyal attım. Bakın bu değişti. Bunun renginin ben siyah olmasını istiyorum. Şöyle bilgisayarım anlamsız bir şekilde kastı, anlamadım ama şöyle koyu bir renk olmasını istiyorum. Bakın değişti, gördünüz mü? Yani bunları bu şekilde de değiştirebilirsiniz. Alüminyum kalsın şimdilik. Tamam, güzel. Şimdi materyalimizi tanımlamış olduk objemize. Şöyle küçük buradan e, nasıl göründüğüne dair şöyle şuradan bir render alalım. Şurayı alalım şöyle. Bekleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu seçtiğimiz alanda e, gayet iyi materyal güzel gelmiş şekilde duruyor. Burada şimdi süslemeye devam edeceğiz. F dörde basarak bu e, poligonların hepsini getirdim, vertexleri. Kameradan çıkıyorum arkadaşlar. Burada bir çözme işlemi yaparak şöyle open, open yapıyorum. Buradaki sehpayı shift'e basılı tutarak çoğaltmak istedim ben. Şöyle çoğaltalım. Instance yapalım. Bu şekilde. İki tane sehpamız olsun. Şöyle iki sehpayı koyduk. Güzel. Bunu tekrar close ederek grup haline getirebiliriz arkadaşlar. Şimdi obje yerleştirmeye devam ediyoruz. Bakalım obje havuzumuzda neler var. Tekrar bakalım. Mesela şurada bir sedir var. Sedirimiz var. Ee, V-Ray olanı seçiyoruz. Sedirimizi merge edelim bakalım neler olacak. E, materyal aynı materyal isimleri olduğuna dair bir uyarı veriyor. Bunu apply e, to all duplicates diyerek çoğalt diyoruz ve auto rename şeklinde merge etmesini istiyoruz. E, materyalleri yeniden oluşturuyor arkadaşlar. Materyalleri yeniden oluşturuyor. Burada V-Ray Fur varmış gördüğünüz gibi. Bakalım o fur'u nerede kullanmış? Şöyle bakalım. Bunu bir gruplayalım. Grup yapalım. Evet, şöyle sahnemizde taşıyalım. Ee, nereye koyalım bunu? Nereye koyalım? Şuraya, camın önüne koyalım. Mesela şurada, evet, şurada bir sedir var bakın. Oraya oraya bir sedir koyabiliriz şu anda. Bunu alalım. Şu camın önüne yerleştirelim arkadaşlar. Şu şekilde çevireceğiz.
Evet. Bilgisayarım yaklaşık bir kırk sekiz saattir açık. Bunu bir izole edelim. Arkadaşlar bu V-Ray Fur nedir? Ee, neden kullanmışlar bilmiyorum ama acaba şunu bir F dört yapalım. O materyallerin hiçbiri gelmedi. Evet, V-Ray Fur'u buradaki örtü için kullanmış arkadaşlar. Ee, burada da bir materyal çalışması yapacağız. Şöyle M'ye basalım hemen hızlı şekilde. Daha önce yaptığımızın üzerinde yapabiliriz yine. Pick diyoruz. Tıkladık arkadaşlar. Burada bir map'imiz var. Bakalım içinde neler var. Evet, fabric kumaşı arıyor. Sidirimizin içine girip open diyoruz arkadaşlar. Pat geldi. Ee, buraya gelelim. Open. Buradan da bir open diyeceğiz. Evet, başka yerde var mı? Bakalım başka map'lerimiz var mı? Bunların içine de girerek bakalım. Kontrol etmek lazım. Ha, burada yokmuş zaten. Tamam, buraya geldik. Bunun bump kanalı var. Bump kanalına da gerekli tekstürü atıyoruz. Evet, şimdi buraya kadar tamam arkadaşlar. Şurada bunlar renkler yine aynı slotun üzerinde atabiliriz. Şu şekilde geldik. Composite demiş. Evet, open diyoruz. Bakın hızlı hızlı bu işlemleri yapıyoruz. Materyali geri çağırmak oldukça basit kardeşim. O yüzden hiç moralini bozmaya gerek yok. Hızlı bir şekilde bunları yapabilirsin. Bunun da bump kanalını kontrol ediyoruz. Aşağıda map bölümünde. Burada da var bump'ı. Evet. Başka neyimiz var? Ahşabımız var. Ahşabımızı da pickleyelim bakalım. Hop. Burada da bir V-Ray materyal var. Evet. Ağacını arıyor. Ağacımızı da aldık. Map bump kanalına bakalım. Bump'ta da var bir şeyler. Onu da açalım. Evet. Başka almadığı bir şey var mı? Yok. Görünmüyor. Tamam. Güzel. F dördümüze basalım. Şimdi bunu biraz ben büyütmek istiyorum arkadaşlar. Bu biraz küçük geldi gözüme. Şöyle biraz büyütmek istiyorum. E, sağ tuşa basıp End Isolate dedik. Ve Floor generatörü seçip izole ediyoruz. Bunu niye yapıyorduk arkadaşlar? Sıfırlamak için, konumlandırmak için. Şöyle kaldıralım.
Aşağı yukarı şöyle bir konumlandırma yeterli olacaktır arkadaşlar. Sağ tuşa basıp End Isolate yapalım. Bakalım ne kadar büyük oldu. Evet, bu oldukça gerçekçi oldu. Şöyle C'ye bastığımız zaman biraz da taşıyalım şu tarafa doğru. Evet, bazı detayları görünsün istiyorum çünkü. Şu şekilde taşıdık. Konumumuz yeterli şu anda. C T R L S ile kaydedelim. Çalışmalarımız boşa gitmesin. <laughs> Evet, referans resmimizde başka neler var? Burada sepet var, çiçekler var. Ağaç koyabiliriz. Hemen şuradan şu bölüme ben ağaç koymak istiyorum. Objelerime geliyorum arkadaşlar. Ağaç şöyle e, V-Ray'imizi seçelim. Merge ediyorum. Ağacımız gelecek şimdi. Evet, şuraya bir ağaç konumlandırabilirim. Ama boş bir yere koyuyorum. Daha sonradan seçmem kolay olsun diye. Bakın altta bazı şeyleri e, seçmedi sonradan tek seçtikten sonra. Şöyle tamamını seçip grup yapıyorum ki birbirinden bağımsız hareket etmesinler. Şuraya koyduk arkadaşlar. Şöyle bakalım nasıl görünüyor. Oo, köklerimiz de var. Kök salmışız. Hangi ruh hastası modellediyse bunu. <laughs> Ağacın köklerine kadar modellemiş arkadaş. Tamam. Şu, şöyle bir konum benim için güzel görünebilir. Biraz büyütelim ağacımızı. Şöyle. Şöyle konumlandırmak istedim. Bir tane de şuraya küçük bir tane copy diyelim. Bunu biraz daha küçültelim arkadaşlar. Şöyle. Bu biraz daha küçük bir ağaç olsun. Aynı birbirinin kopyası gibi durmasın diye biraz çeviriyorum ağacımı. Evet. Şimdi bu ekrandayken Shift F'e basarsanız gerçek kan, kar, kadrajınızı görürsünüz. Render kadrajınızı. Shift F'i kapatırsanız şöyle görünüyor biliyorsunuz. Shift F ile arkadaşlar gerçek render kadrajını, yani sonuç kadrajını görürsünüz. Bu ağacın kökleri biraz çok yayılmış. Biraz gömelim. Toprağın içine gömelim. Ağacımız bu şekilde duruyor arkadaşlar. Hatta bu ağacın aynısından alıp bir tane de şu kameranın hemen bittiği yere konumlandırmak istiyorum ben ki şöyle çekeyim. Şöyle. Biraz bunu gömeyim hatta şöyle aşağıya. Heh. Yani kenardan ağacın şeyleri görünsün. Biraz daha derinlik katmış olduk böylece. Ee, ne koyalım başka? Burada aldığım objeler var benim. Saksı, çiçek, bitki vesaire bunlardan koyabiliriz. Ee, plant'ta ne var? Şöyle bir şeyim var. Şunu koyabilirim belki. Bakayım diğerine bakalım.
Bu da olabilir. İkisini de koyalım biz. Yine ne yapıyoruz arkadaşlar? Top görünümümüze geçiyoruz. Şuraya bir tane saksı koymak istedim. Şu uzun olanı mesela oraya koyalım. Aldık. Merge ediyoruz arkadaşlar. Bunu boş bir yere tıklayalım. İki tane geldi. Gördüğünüz gibi şunu silelim. Şöyle koyalım buraya. Ve zeminle bitişik olsun diye konumlandırmak için izole ettim. Tamam. Burada dursun. Entüzele edelim. F dörde bir basayım. Evet, gayet güzel görünüyor arkadaşlar. O orada durabilir. Şimdi burada e, şunun içine odun koyalım. Ne dersiniz? Buraya bir odun koyalım. Şunu izole ettim. E, front ekranına geçiyorum. Çok basit bir işlem yapacağım arkadaşlar. Şöyle odunlar yapacağım. Şöyle biraz uzun olsun. Konumlandırdık. Top görünümüne geçtim uzunluğunu görmek için. Şöyle. Bu odunun formuyla e, Editable Poly'e çevirdikten sonra free form'la eğip bükebilirsiniz. Girintiler, çıkıntılar yapabilirsiniz. Ama ben onunla uğraşmak istemiyorum şu anda. Tamamen düz olmasını istiyorum. E, burada bir ağacımız vardı biliyorsunuz. Bunu kullanabiliriz aslında. Şöyle atalım içine. Bir U V W map koyalım. Box. Evet. Sağ tuş Convert to Editable Poly. Yani hazır şeylerden kullanıyorum arkadaşlar. Materyallerden kullanıyorum. Çünkü bu projede önemli olan yer karoları. Bu gibi detaylar çok fazla önem taşımıyor. Şöyle alalım. Bir tane şuraya koyalım şöyle. Bir tane şuraya koyalım. Evet, bir tane şöyle. Üste de koyalım. Evet. Odunlarımız hazır arkadaşlar. Şöyle koyduk mu? Bunu da gruplayalım. Daha sonradan kolay seçebilmek için. Evet, odunlar orada dursun. Bence güzel durdu.
Tamam, sahneyi çok fazla kalabalıklaştırmaya gerek yok artık. İçeride bir iki bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Sahnemizi hazırladık. Ee, ben şimdi render'ını alacağım. Yine bir sonraki videoda objelerimizi yerleştirdik. Objeleri nasıl yerleştirdik? Ee, işte materyali gelmeyen objelere materyallerini nasıl tekrar geri çağırdık? Bunlardan bahsettik bu videomuzda. Çok da güzel, faydalı bir video oldu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda render ile beraber, bu sahnenin render ile beraber çalışmamıza devam edeceğiz. O zaman görüşürüz.